Arkadaşlar burada e, vatoz balıkları var. Vatoz balıkların arkasını dönünce çok tatlı bir yüzü var. Bakın. Oyuncak ayıcık gibi. Vatoz balıklarının kuyrukları bazıları zehirli oluyor. Bazıları olmuyor. Çok tatlı arkadaşlar. Bakın. Akvaryumları çok büyük. Biz buraya akvaryuma geldik. Trabzon akvaryum. Böyle bakın burada da vatoz balığı var. Arkadaşlar etraf çok güzel. Bakın burada da var. Çok tatlı bir balık. Trabzonspor renginde. Arkadaşlar bugünlük atacağım video buydu. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yoruma hangi